Hiçbir parti adına ayrım gözetmeksizin on altı ilçe belediye başkanımızı bağrıma basmak suretiyle orada yaşayan kardeşlerimizin her birine ayrı ayrı hizmet götürme anlayışı içerisinde gerek ilçelerimiz gerekse büyükşehir olarak e, bu yönde çalışacağımızı ben buradan ifade etmek istiyorum. Mazbatamızı aldık. Hayırlı olsun. Cenab-ı Allah mahcup etmesin. Bu güzel şehrimize hayırlı hizmetlere vesile kılsın.